Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rol kon. Arkadaşlar bugün kardeşimle tam uyumak üzereydik. Byron çıktı arkadaşlar. Bir tane maç attım. Arkadaşlar geçen daha yeni Gale çıktı.
Arkadaşlar geçen Gale çıktım.
Şimdi Byron çıktı arkadaşlar.
Bizim yerli taktiğimiz sayesinde Byron çıkarttık.
Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben buldum bunu. Poco'yu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Seç, gir. Sonra deneme mağarasına giriyorsunuz. Deneme mağarasından ilk doğduğunuz yerdeki robotlara bir kere vuruyorsunuz. Bu taktik herkes. Ama kutuyu açarken gözünüzü kapatın. Kapatmazsanız olmaz. Yani benim taktiğim bu.
Ya arkaya bakın ya da gözünüzü kapatın.
Arkadaşlar. Hani biz arkaya baktık. Gale'ı da öyle çıkarttık. Arkadaşlar sonra vurun. Bunların hepsini kırın. Bunların hepsini öldürün. Kırın nereye ya? Hepsini öldürün.
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyız ki şu an e, konuşamıyoruz.
Karanlık. Abi titredim ben. WhatsApp'tan arkadaşıma yazdım.
Arkadaşlar karanlıkta açmayı dene karanlıkta açarsanız da oluyor.
Sonra arkadaşlar ultiniz oldu ya şurada. Kullanmayın, bekleyin. Bu robotta canınız en düşük yani. Bir vurdum mu ölecek seviyeye getiriyorsunuz.
Şöyle hazırda beklesin elini.
iki bin beş yüz vur. Tamam, tam iki bin beş yüz olmalı. Ben iki bin beş yüz yaptım.
Öldürün ondan sonra.
Sonra öldürüyorsunuz. Ultiniz doldu ya. Ultinizi tam ortaya gelip buna şöyle şuraya geliyorsunuz. Attın, çık. Çıktık. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Kuravı döndürüyorsunuz. Sesini dinlediniz. bir, iki, iki, bir, iki, üç. Geldiniz. Crow'un profiline altı kere tıklıyorsunuz çıkıp. bir, iki, üç. Çıktın, bekledin, girdin, girdin. bir, iki, üç. Sonra arkadaşlar buradan seçtiğiniz Poco üç kere döndürüyorsunuz. bir, iki, üç. Sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Arkanıza veya bakmayın. Biz arkamıza baktık. yirmi dokuz altın verdi ve gördüğünüz gibi hemen seçelim.
Şimdi bir görev yapacağız. Yüzlük olacak mı? Olursa yeni videoda gelecek.
Aynen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle görevlerimiz var.
Onu yaparız. dokuz düşman yok edeceğiz.
Baksanıza arkadaşlar. Aynen eklemeyeceğiz.
Arkadaşlar havalara uçtuk. Ama abi Supercell'in ayıbı var.
Ben
Bize bir efsanevi vermiyor bak.
vereceğim.
Burada bak imzalamış orayı. Ben size efsanevi vermeyeceğim diye.
Bakın ama Byron nedir? Bir Frank eksikti. Frank verecek sandım. Lan bir dönüyor. Neyse arkadaşlar bu videomuzda böyle bitsin. Taktiğimiz böyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.